Yürüyerek kilo veriyorum Part altı. Şanlıurfa'daki Mavera medresemize geldik ve burada yürümeye başladım. Ben yürürken böyle eserleri okumayı çok seviyorum. Elimde okuduğum eser Risale-i Nur'un Sözler eseri, yani tefsir. Bunu okuyorum. Bunun dışında Kur'an-ı Kerim okuyorum, Cevşen okuyorum, okuyorum da okuyorum. Sonra kainatı, sonra başımıza gelen olayları okumaya başlıyorum. Öyle oradan bakmayın, çok küçük bir alanda yürüyorsun, ne değişecek ki? Ben bazen burada o kadar çok yürüyorum ki sanki medreseden Balıklı Göl'e kadar gidip geliyorum. Yürümek duanın kabul edilmesidir aslında. Bak, yürümek istedik ve yürümeye başladık. Ya koşmak istedik ve Allah bizi koşturuyor. Yani bütün fiillerimizi o yaratıyor. Ama biz istiyoruz ki şununla evlenelim. Biz istiyoruz ki böyle bir evimiz, böyle bir arabamız olsun. İstemeye hakkımız var. Bunda bir problem yok. Ama Allah vermediğinde Allah'a düşman oluyoruz. Bu yanlış. Allah bir doktor gibi. Ya istediğimizi veriyor ilaç olarak, ya daha iyisini veriyor ya da vermiyor. Onunla zehirleneceğiz. Yani vermiyor, onunla şirke gireceğiz. Vermiyor, onunla Allah'a kafa tutacağız. O yüzden vermiyor. Bazen Allah'ın vermemesi de en büyük vermektir.